Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoda yine beraberiz. Size bu videoda swing trading'den bahsedeceğim biraz. Mevzu uzayabilir, o yüzden hızlıca başlayalım. Bu videonun sonunda swing trading nedir, swing trader kime diyoruz ve de swing trading'i diğer tarzlardan ayıran belli başlı konular nelerdir ondan bahsedeceğim. Beni az çok takip edenler bilir. Kendimle ilgili her zaman iki tane altını çizdiğim konu vardır. Birincisi ben bir price action'cıyım. İkincisi ben bir swing trader'ım. Yani price action'la swing trading'i birleştiriyorum ve piyasalara günlük ve orta vadede bakan ve günlük kapanışlarla veya haftalık kapanışlarla işlem alan ve işlemlerini de price action'la alan bir trader'ım. Şimdi swing trading'in tanımıyla başlayalım. Swing trading nedir ve ondan sonrasında da detaya ineriz. Swing trading aslında bir vade mevzusudur. Yani ne demek bu? Şimdi bir day trading var, bir scalping var, bir swing trading var, bir position trading var. Bunların hepsi aslında vadelerle alakalı. Yani scalping yaparsanız eğer gün içerisinde beş dakikalık on dakikalık zaman dilimleri içerisinde onlarca işlem açtığınız tarza scalping diyoruz. Yani piyasadan ufak ufak paralar alıyoruz. İşlem açıp kapata kapata bu gün içerisinde bazen belki yüz işleme kadar çıkabiliyor. Day trading yine gün içerisinde ama bir iki işlem ve akşam seans kapandığında veya yatağa gittiğinizde herhangi bir açık işleminiz olmuyor. Swing trading ise yine vadesel bir mevzu ama orada artık belli başlı günlerden belli başlı haftalara kadar taşıdığınız pozisyonlara diyoruz. Yani eğer siz açtığınız pozisyonu dört beş gün, bir iki hafta, iki üç gün taşıyorsanız ve sinyalleri de günlük kapanışlardan, gün içi sinyallerden değil, günlük kapanışlardan alıyorsanız siz bir swing trader oluyorsunuz. Swing trader aslında bir dalga yakalama sanatı. Yani fiyatlar bildiğiniz gibi dalgalar halinde hareket ediyor piyasada. Yani bir miktar yükseliyor, sonra düzeliyor, sonra tekrar yükseliyor ve yeni tepe yapıyor. Veya tam tersi bir miktar düşüyor, düzeliyor ve yeni bir dip yapıyor. İşte normalde gün içerisinde on beş dakikalık grafiklerden günlük ve haftalık grafiklere kadar piyasaların, fiyatların oluşum dalgaları hep aynı. Ama swing trading'de biz üç gün, beş gün, bir hafta, iki hafta takip eden ve süren dalgaları yakalamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla aslında swing trading biraz momentum bazlı bir trading. Momentum trading ile benzer yanları var ama biz aslında orta vadede da- devam etmesini düşündüğümüz, orta vadede devam etmesini planladığımız dalgalara ortak oluyoruz. Bunu yaparken nasıl yapıyoruz? Bunu yaparken genelde gün içerisindeki dalgalanmalara çok takılmıyoruz. Ne yapıyoruz? Gün kapanışlarına, hafta kapanışlarına bakıyoruz ve üst üste gelen yeşil veya ufak kırmızı mumlarla devam eden yükselişlerin peşine düşüyoruz. Çünkü gün içerisindeki dalgalanmalara baktığımız zaman bu Pozisyondan ve fiyattan çok hızlı düşebiliyoruz. O yüzden swing trading aslında gün içi işlemlerle çok uğraşmıyor ve kendini kapanış bazlı hep destekliyor. Yani bir fiyat kapanışta netleşiyor ve bizim al-sat kararımızı da kapanış sonrası veriyoruz. Dolayısıyla şöyle özetleyebiliriz. Swing trading genelde gün içerisinde fiyat oluşurken değil, fiyat oluştuktan sonra, fiyat kapandıktan sonra bir tarz oturttuğumuz ve orta vadeli dalgaları yakaladığımız bir tarz. Swing trading gün içerisinde ekran başında olmayı gerektirmiyor. Aslında en büyük avantajlarından biri bu. Çünkü aslında bizi biraz zombi olmaktan kurtarıyor. Şimdi day trading veya scalping yaptığınızı düşünün. Elde telefon sürekli slide, slide, slide veya bilgisayar başında buradan çiz, buradan şey yap. Destek burası, direnç burası, burada trend var, aman kanal dibi vesaire derken zaten piyasalar gün içerisinde oynak ve sürekli aslında arz ve talep el sıkışıyor. Bazen talep çok geliyor, fiyat yükseliyor. Bazen arz çok geliyor, fiyat düşüyor. Siz de ekran başındayken aslında devam eden bir pazarlığın bir parçası oluyorsunuz. Ama swing trading diyor ki hayır, pazar, devam eden bir pazarlığın parçası olmanıza gerek yok. Pazarlık bitsin, alıcı ile satıcı el sıkışsın, seans kapansın. Oluşan fiyat ürünün son fiyatıdır ve ben bu ürünün son fiyatıyla aslında alıp satmaya karar veriyorum. Dolayısıyla swing trading sizi gün içerisinden, gün içerisinde işlem yapma stresinden uzaklaştırmış oluyor. Bu tarzı aslında swing trading'in en karakteristik özelliği. Yani swing trading'le gün içerisindeki ufak dalgaları değil, günlere yayılan, haftalara yayılan orta vadeli dalgaları yakalamaya çalışıyoruz. Bildiğiniz gibi ben aslında eskiden uzun süre bir scalping maceram vardı ve uzun sürede day trading maceram vardı. Yaklaşık dört sene scalping artı day trading yaptım. Dolayısıyla bu tarafın, yani daha doğrusu o tarafın ne kadar sıkıntılı olduğunu çok iyi biliyorum. Sonra bir şekilde price action ve swing trading'le yollarım kesişti. O zamanlar özel sektörde kariyer de yapıyordum. Dolayısıyla aslında benim o anki halime en uygun tarz olarak da swing trading tam olarak örtüşmüştü. Neden? Çünkü işte özel sektörde kariyer yaparken müşteri ziyaretleri, siparişler, toplantılar, gün içerisinde işlem yapmaya çok zaman ayıramıyordum. Ve gün kapanışıyla birlikte orta vadeli trendler peşinde koşuyordum. O an hem kariyer yapmaya hem kendi özel hayatıma hem de iş hayatıma uygun bir tarz olarak swing trading'i benimsedim. Ama sonrasında zaten böyle bir hayatımızın olmasa bile bizim doğru en baştan swing trading'i adapte etmemiz gerektiğini düşündüm hayatımıza. Neden? Çünkü gün içerisindeki işlemler, scalping işlemleri aslında ekosistemin bir, bir nevi tuzağı. Sürekli sizi daha fazla komisyon ödemeye, sizi daha fazla işlem yapmaya ve aslında kendi üzerinizden, yani sizin üzerinizden daha fazla kazanmaya çalışan bir sistem var. Dolayısıyla aslında siz kendi isteğinizle girip çıkmak yerine dürtüsel olarak kontrol edemediğiniz duygularla sürekli işlem yapıyorsunuz. Korku, coşku, FOMO, F U D. Ama swing trading'de bu yok. Neden? Çünkü swing trading'de siz karar verdiğinizde zaten eğer spot piyasalarsa, Borsa İstanbul'sa Piyasalar kapanmış oluyor veya işte A B D'deki S and P'ler, Nasdaq'lar, hisseler, piyasalar kapanmış oluyor. Ya da yirmi dört saat açık bir piyasada işte Forex veya kripto, siz oturup karar verseniz bile en azından akşam on bir, on bir buçuk oluyor. Biraz böyle günün keşmekeşi, günün kalabalığı veya o işte emir defterinin yoğunluğu vesaire bitmiş oluyor ve biraz daha sakin kafayla karar veriyorsunuz. O yüzden normalde aslında kafamızın selameti ve trading başarımızın da daha temiz bir kafayla elde edilebilmesi için day trading ve scalping'den daha çok swing trading'i öneriyorum. O yüzden yani benim scalping ve day trading ile başlamam, sonra swing trading'e geçmem aslında güzel bir macera oldu. Ama yeni gelen tüm öğrencilerime veya danışanlarıma veya benim tüm fikrimi önemseyip soranlara diyorum ki hiç day trading ve scalping ile uğraşma. Neden? Çünkü win rate'i düşük, riskli, seni zombileştirme sıkıntısı var, özel hayatını kısıtlıyor, çevrenle ilişkini kısıtlıyor, sürekli telefon izleyen, e, zombilere dönüyorsun. O zaman swing trading yap, gün kapanışında sabitlenen fiyatla kararını ver, tüm gün sana kalsın. Orada kitap mı okuyorsun, kendini mi eğitiyorsun, ek iş mi yapıyorsun, kariyer mi yapıyorsun, orası sana kalmış. Ama swing trading'de bu anlamda çok faydalı ve dolayısıyla yeni başlayanlara en başından daha day trading, scalping işine girmeden swing trading öneriyorum. Zaten bunu yapmayan kişilerin çok büyük çoğunluğu day trading ve scalping'de sıkıntı çektiği için otomatikmen swing trading'e sonradan kayıyor. Bunu çok gördüm, çok yaşadım tüm öğrencilerimde. Dolayısıyla yani eğer sizin aynı zamanda bir işiniz, hobiniz, kendi emeğiniz varsa veya işte day trading ve scalping yapacak kadar heyecanlı değilseniz veya işte hayatınızı tüm saatlerinizi bu bilgisayara, bu finansal piyasalara gömmek istemiyorsanız, hayatın diğer kısımlarında da güzel keyifler olduğunu düşünüyorsanız veya işte tüm hayatınızın trading, teknik analiz, borsa vesaire olması artık sizi rahatsız ediyorsa yavaş yavaş swing trading'e doğru kayın. Emin olun swing trading'de hem win rate'iniz daha yüksek olacak hem de sürdüğünüz trendlerle day trading ve scalping'e oranla çok daha fazla parayı çok daha az riskle kazanacaksınız. Peki swing trading'in kullandığı time frame'ler, yani zaman dilimleri neler? Genelde swing trading yapan kişiler günlük ve haftalık grafiklere bakar. Bazıları dört saatliğe de bakıyor. dört saatlik de aslında tanım olarak swing trading'in kullanmış olduğu zaman dilimlerinin arasına girebilir. Ama dört saatlik yine her her şeyden öte bir intraday olduğu için, yani günün daha altında bir zaman dilimi olduğu için ben dört saatliği de çok önermiyorum. Günlük ve haftalık grafiklerle swing trading en ideali. Ben eskiden haftalık ve spotta uzun süre işlem yaptım. Çok başarılı trendler sürdüm. Günlükte de sonrasında hayatım biraz daha borsaya ve trading'e zaman ayırma konumuna gelince günlük kapanışlarla işlem yapıyorum. Çok da memnun bir şekilde iyi trendler sürdüm. Dolayısıyla günlük altı herhangi bir e, zaman dilimi kimseye önermiyorum. En güzeli günlük ve haftalıktır. Haftalığı biraz daha yukarıdan makro bakmak, sonra günlükte de işlem stratejilerini, giriş çıkış seviyelerini ölçmek ve işlem almak her zaman bana en mantıklı geliyor. Swing trading'in de baktığı ve en sık kullandığı zaman dilimi günlük ve haftalıktır. Peki swing trading'in avantajı neler? Bir kere swing trading'de sürekli gün içerisinde işlem izleme, ekran izleme zorunluluğu yok. Bu bence tek başına inanılmaz büyük bir avantaj. Çünkü aslında hem kendi hayatınızı ikame ettirecek veya kendi hayatınıza bir ek gelir yaratacak kadar para kazanıyorsunuz. Hem de kendi hayatınızı diğer kaliteli şeylere odaklayacak kadar zamanınız oluyor. İsteyen gider gitar çalar, isteyen gider çalışır, isteyen gider kariyer yapar, isteyen çocuğuyla ilgilenir, hiç fark etmez. Bunları yaparken swing trading'e de zaman ayırabiliyorsunuz. Çünkü swing trading zaten kendi başına çok zaman isteyen bir şey değil. Sadece gün kapanışlarında fiyat sabitlenince tek bir sefer bakıyorsun, alayım mı satayım mı ne yapayım diye kararını veriyorsun ve devam ediyorsun. Tabii swing trading'de mutlaka ve mutlaka teknik analiz bilginin de olması lazım. Teknik analiz her şeyin en başı. Yani teknik analiz bilgisinin üzerine kuruyoruz tüm bu swing trading'i, price action'ı vesaire. O yüzden bunu da belirtmiş olayım. Bir başka avantajı, gün içerisinde daha az işlem yaptığınız için aslında ekosistemi en az besleyen kişi oluyorsunuz. Ne demek bu? Yani ekosisteme komisyon geliri yaratan en düşük kişi oluyorsunuz. Aslında bu cebinizin dostu olduğunuzu gösteriyor. Yani günde yüz tane işlem yapanın bir aracı kuruma verdiği komisyonla haftada bir işlem yapanın bir aracı kuruma verdiği komisyon aynı mı? Değil. Dolayısıyla daha az komisyonlu, daha az maliyetli bir tarzdır swing trading. Dolayısıyla aynı zaman diliminde bir tarafta bir iki işlem yaparken scalping veya day trading'de on, yirmi, yeri geliyor elliye kadar işlem yapılıyor. Ee, o yüzden swing trading'i daha az maliyetli bir trading tarzı olarak tanımlayabiliriz. Bir başka avantaj da şu: swing trading yaparken daha az işlem aldığınız için kafa rahatlığınız daha çok oluyor. Şimdi şöyle düşünün. Scalping oturuyorsunuz. İşte oradan long, oradan short, take profit, stop loss vesaire. Akşam oluyor. Toplam elli tane işlem almışsınız. Kafa acayip bir bulanıklık kafada. Veya grafiğe baktığınızda bir sürü mum görüyorsunuz. Para kazandığınızda bazen evet kazandınız, bazen aldığınız komisyona gidiyor. İşte tüm bu süreçlerin karar verme mekanizması sizi yoruyor. Bazen yanlış kararlar alıyorsunuz, bunun sorumluluğu sizi yoruyor vesaire. Dolayısıyla scalping psikolojik olarak, mental olarak da çok yorucu. O yüzden swing trading'in mental olarak avantajı da çok fazla. Çünkü zaten gün içerisinde çok fazla karar verme gerekliliği duymuyorsunuz. Karar verme ilk başta güzel gibi, inisiyatif alıyormuşsunuz gibi geliyor ama Gün içerisinde elli tane karar verdiğinizi ve her kararın direkt cüzdanınızı ve cebinizi etkilediğini düşünün. Bu kolay bir şey değil. Çünkü yirmi tanesini yaptınız, evet güzel para kazandınız. Tek bir yanlış karar tüm parayı silebilir. E bu sefer ne oluyor? Artık beyin yorulmaya başlıyor. Belli bir yerden sonra o kararları ya hiç almamak istiyorsunuz ya da aldığınızda da eski özenle ve dikkatle alamıyorsunuz. Bu da para kaybetmenize yol açıyor. Swing trading'de bu dezavantaj yok. Çünkü swing trading'de karar vermeniz gereken şeyler hem az sıklığı hem de haftada bir iki kere tek bir karar ihtiyacı doğuyor ve karar aldıktan sonra da sadece tek yapmanız gereken fiyatı takip etmek. Bir başka avantajı da şu, aslında burada sürekli scalp yapa yapa, day trade yapa yapa ufak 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 kazanıp biriktirdiğiniz parayı swing trading'de tek bir trendde, tek bir pozisyonda ve tek bir tuşla kazanabiliyorsunuz. Ne demek bu? Şimdi scalp'ta bir sürü işlem açıyorsun. Bunu al, bunu al, bunu al. Bir bakmışsın sallıyorum bin dolar kazanmışsın. Dönüyorsun diğer tarafta swing trading'de doğru girdiğin tek bir işlem başka hiçbir tuşa basmadan, yeni bir karar alma gerekliliği duymadan, psikolojinizi yormadan sadece trend takip mekanizmasını kurduysanız onu takip ederek tek bir trendde aslında o bin doları belki daha fazlasını kazanıyorsunuz. Hangi taraf daha avantajlı? Tabii ki bu taraf. Yani swing trading. Ama diğer tarafta hem yoruluyorsunuz hem de tek bir işlemde o kazandığınız kuruş kuruş kazandığınız her şey birden çökebiliyor. Swing trading'in şöyle bir özelliği var. Swing trading'de para belki bir süre gelmez ama geldiği zaman da çuvalla geliyor. Yani doğru şartlar oluştuğu zaman, doğru bir rally ortamı, doğru bir trend ortamı oluştuğu zaman, bir pozisyona hacimli bir kırılım geldiği zaman eğer eşlik de ederseniz ve iyi konumlanırsanız tek bir trendde çuvalla para kazanıyorsunuz. Diğer tarafta ise scalp'ta veya day trading'de ufak ufak tırmalamanız gerekiyor. İkisi arasında ciddi bir konfor farkı olduğunu düşünüyorum. Biraz da dezavantajlarından bahsedelim swing trading'in. Tabii dezavantajı şu, çok fazla fırsat gö- görmüyorsunuz veya önünüze çok fazla fırsat gelmiyor. Çünkü mumlar günde sadece bir defa veya haftada sadece bir defa oluşuyor. Dolayısıyla yeni bir fırsat oluşması için belli bir zaman geçmesi gerek. Halbuki gün içerisinde yaptığınız tradingde on beş dakikalık mum her defasında, her on beş dakikada bir oluşuyor. Dolayısıyla gün içerisindeki tradingde daha fazla formasyon, daha fazla e, mum hareketi, daha fazla yorumlanacak fiyat aksiyonu olabiliyor ve daha fazla fırsat oluşabiliyor. Swing trading'de ise öyle değil. Günde bir mum, haftada bir mum oluşuyor. Dolayısıyla sizin swing trading'de daha fazla markete bakmanız lazım ki Borsa İstanbul'da fırsat yoksa Forex'te, Forex'te yoksa kriptoda oralara doğru kaymanız lazım. Çünkü Diğer tarafta swing trading karşısında, yani scalping'de belki tek bir paritede bile, işte euro dolarda veya garantide veya Ereğli'de tek bir üründe bile bir sürü fırsat oluşuyor. Çünkü on beş dakikada bir mum oluşuyor. Ama swing trading'de sadece mesela Ereğli takip edemezsiniz. Sadece garanti, sadece euro dolar takip edemezsiniz. Çünkü günlük oluşan mumlar size ne kadar fırsat verebilir ki? Dolayısıyla hem tüm markete hem de farklı marketlere bakmanız gerekiyor. Bu bir aslında dezavantaj. Bence dezavantaj değil ama bazıları bunu dezavantaj görüyor. Neden dezavantaj değil onu söyleyeyim. Çünkü aslında siz bunu yaparak gün içerisindeki o fake out'lara, shake out'lara veya sizi yanıltan pozisyonlara veya likidite operasyonlarına veya ayı boğa tuzaklarına da düşmemiş oluyorsunuz. Ne demek bu? Swing trading'de bunlar yok mu? Var tabii. Ama swing trading'de buna bir kere düşersiniz. İkincisinde, üçüncüsünde daha sağlam pozisyonlar alabilirsiniz. Çünkü günlük mumlar küçük mumlara, on beş dakikalık mumlara göre çok daha sağlam ve garanticidir. Yani time frame yukarıya doğru gittikçe gürültü azalır. Time frame aşağı doğru indikçe on beş dakikalık, beş dakikalık ne olur? Gürültü artar. Biz bu gürültüden uzak durarak kafa sağlamlığıyla karar vermek istiyoruz. Çünkü günlük oluşan mumlar çok daha uzun süre aldığı için oluşması ve arz ve talep pazarlığı da çok uzun süre sürdüğü için daha garantici ve daha iyi ve net sinyal veren mumlardır. Swing trading'in bir başka riski gecelik risktir. Yani overnight risk dediğimiz ne demek bu? İşte pozisyon kapanmaz, pozisyon açık uyursunuz ama gece Allah korusun siyasi bir sıkıntı olur. Hükümet istifa eder. Bir yaptırım kararı alınır. Allah korusun bir doğal afet karşımıza çıkar. Yani bir haber düşer ve bir sonraki gün sabah sıkıntılı bir açılışa denk gelirsiniz. Swing trading'in en büyük risklerinden biri budur. Scalping'de veya day trading'de zaten pozisyonu kapatıp eve gidiyorsunuz ve gece gelen herhangi bir haber sizin o anki pozisyonunuz açık olmadığı için size herhangi bir artı veya eksisi yok. Ama swing trading'de böyle değil. Swing trading'de siz uyurken pozisyonunuz açık. Dolayısıyla gelen haber olumlu veya olumsuz size mutlaka yansır. Dolayısıyla bu overnight risk dediğimiz hikaye swing trading'in bir dezavantajı olarak sayılabilir. Bir başka dezavantaj swing trading'de işlemlerin oluşması, fırsatların oluşması ve o fırsatlardan para kazanmanız biraz zamana yayılmalı. Dolayısıyla biraz sabırlı olmanız gerekir. Swing trading'de bazen çok uzun süre hiç pozisyon açmadan beklemeniz gerekir. Neden? Çünkü şartlar olgunlaşmamıştır. Doğru bir sinyal yoktur ortada. Dolayısıyla bazen sabırla dışarıda beklemek, bazen sabırla fırsatın oluşmasını beklemek, fırsat oluştuğunda da sabırla para kazanmayı beklemek gerekir. Bu tradingle çok aslında inline bir şey değil. Yani trading'e baktığında aslında trading Kulağa şöyle geliyor, işte çok böyle Wall Street kurtları, işte Lamborghini'ler, Dubai'ler, deli gibi işlem yapalım, scalp yapalım, buradan para kazanalım vesaire ama aslında bu işin marketing tarafı. Trading'in kendisi böyle değil. Trading biraz sıkıcı, biraz sabır gerektiren, biraz uzun vadeli bir iş. Dolayısıyla hiçbir profesyonel trader'ı scalping yaparak hala yirmi yıl boyunca scalpingle geçinerek görmemişsinizdir. Neden? Çünkü bu iş olgunlaştıkça aslında swing trading'e doğru kayar, kaymak zorundadır. Sadece mantıklı şey bu olduğu için değil, hayatın geri kalanının da sizi buna zorladığı için aslında oraya doğru kayarsınız. Bunu ya şimdi anlayacaksınız ya ileride yazılarımda da bahsediyorum. Bu iş biraz böyle. Çünkü işte ileride çoluk çocuk, evlilik, kendi hobileriniz, kendi hayatınız, yorgunluk, psikolojik tükenme, karar vermenin zorluğu falan filan derken aslında hayatınızdaki önemli mevzuları azaltmanız gerekir. Yani sadeleşmeniz gerekir. Swing trading de işte bunlardan biridir. Ben çok erken buna ulaştım. İyi ki de öyle olmuş. Siz belki belli bir süre sonra ulaşacaksınız ama mutlaka ulaşacaksınız. Swing trading'de tabii bir de e, swing trading yapan ama hala bazı hatalardan kurtulamayan arkadaşlar var. İşte mesela bunlardan biri sık işlem yapmak. Yani swing trading aslında scalping'den ayrıldığı, day trading'den ayrıldığı şey işlem sıklığı. Ama swing trading olduğu halde sürekli pozisyon açan, kapatan, çok hızlı fail olan veya durduk yere pozisyondan düşen, sonra tekrar açan bir sürü arkadaş tanıdım. Aslında swing trading'de işlem açtıktan sonra o işlemin sizin lehinize ilerlemesi için belli biraz zaman gerekir. Yani pozisyona zaman vermeniz gerekir. Dolayısıyla pozisyon bir süre dalgalanabilir veya açtığınız yerden aşağıya doğru inebilir ve zarar gösterebilir. Ama gün kapanmadan, mum sabitlenmeden karar almamamız gerekir. Çünkü gün içerisindeki her fiyat silkelemedir. Gün içerisindeki her fiyat alıcı ile satıcının pazarlığıdır. Alıcı ile satıcı o pazarlığı bitirmeden ve iki taraf el sıkışıp anlaşmadan biz swing traderlar olarak bir karar veremeyiz. Çünkü bunu biliriz ki her zaman talep ve arz gün içerisinde sürekli değişebilir ve bu da tüm fiyat hareketlerini o anki gövdeye ama sonranın iğnesine çevirebilir. Ne demek bu? Bir fiyat yukarıya doğru gider, zannedersin ki talep çok, o zaman fiyat yükselecek, gün içerisinde işlem açayım dersin. Bir bakmışsın günün akşamında o bölge gölge olarak, iğne olarak kalmış ve gövde aşağıda. Yani pazarlık kabul edilmemiş, talep aslında çok da işlememiş ve fiyat aşağı dönmüş. İşte gün içi işlemler hep bu tür riskler barındırır. Gün sonu işlemler, yani kapanışla devam eden, tetiklenen işlemler bizi bu risklerden aslında koruyabilir. Dolayısıyla sık işlem yapmayın. Eğer swing tradersanız gün içi bence hiç bakmayın ya da bakıyorsanız da gün içerisinde iş, grafiklere bakmak sizin işlem dürtünüzü aslında tetiklemeyecek seviyeye kadar olgunlaşmanız gerekiyor. Bir başka sık yapılan hata stop koymamak. Swing trading biraz geniş tabanlı bir marj ihtiyacı duyuyor. Yani yükselişe katıldığınızda aslında marjı yüzde beş, yüzde altı aşağıya stop koyuyorsunuz veya yüzde yedi, yüzde sekiz ama belli bir yerden sonra psikoloji şöyle düşünüyor. Ya yüzde sekiz çok ciddi bir rakam. Ben stop koymayayım, nasıl olsa dönecektir. Ama swing trading de yapıyorsanız mutlaka ve mutlaka stop koymanız gerek. Evet, swing trading'in stopları scalp ve day trading'e göre daha geniştir. Scalp'ta yüzde bir veya ikide yanıldım dersin. Day trading'de yüzde iki veya üçte yanıldım dersin. Swing trading'de yanıldım diyebilmek için biraz kendine marj yap- yapman gerekir. Çünkü hareketler hantaldır ve derindir. Dolayısıyla fiyat tekrar senin lehine dönmeden seni zorlayabilir. O yüzden yüzde yedi sekiz civarı bir stop şu an swing trading'de benim ideal oranım. Sizinkini bilmiyorum, artık kendi sisteminize göre bakarsınız ama ne olursa olsun bu kadar marj yüksek deyip stop koymamazlık etmeyin. Stop her trader'ın emniyet kemeridir ve mutlaka kullanılması gerekir. Bir de son bir hatadan bahsedeyim. Swing trading'i seçip sabırsız olmak. Swing trading biraz önce bahsettiğim gibi sabır gerektiren bir şey. Dolayısıyla fiyat hareketlerindeki, eğer doğru yerdeyseniz, fiyat hareketlerindeki kazancı maksimize etmek için de mutlaka ve mutlaka sabır gerekir. Gerekirse üç hafta, dört hafta, bir ay, iki ay o pozisyon taşınır ve o pozisyona doğru gidecek marjı verirseniz size maksimum parayı kazandırır. Aman ben bunu kapatayım, şuraya geçeyim. Aman işte bu yavaşladı biraz. Bak burada yeni bir breakout var, oraya geçeyim diye düşünmenize gerek yok. Çünkü bu düşünceler sizi doğru pozisyondan da düşürür. Evet, bazen bir momentumlu trend yavaşlayabilir, konsolide olabilir veya devam etmekten önce belki kar satışları olabilir. Ama oralarda pozisyondan çıkmamanız gerekir. Çünkü oluşan bir trend aslında biraz böyle bir tır gibidir ve dönmesi de zaman alır. Çünkü gittiği yöne doğru sağlam bir şekilde devam etmeye daha meyillidir. Yani bu aslında fizik kuralı gibi. Bir hareket karşı taraftan tam ters bir etki olmadıkça hareket ettiği yere doğru devam etmeye daha meyillidir. Swing trading'teki, momentum trading'indeki hikaye de aslında budur. Dolayısıyla sabırlı olun. Hem işleme girmeden önce doğru işlem sinyali için sabırlı olun. Hem de işleme girdikten sonra parayı, kazancı maksimize etmek için sabırlı olun. Evet dostlar, swing trading ile ilgili hikaye bu. Swing trading çok sorulduğu için kamerayı açıp random, rastgele bir şekilde swing trading anlatmaya başladım. Aklıma gelenleri de sizle paylaştım. Lütfen sorularınız varsa yorumlarda yazın. Borsanın izinden nokta com'da swing trading ile ilgili oldukça fazla yazı var. Oralara da bakın. Yorumlarınızda sorduğunuz soruların her birine ben direkt kendim cevap veriyorum ve hepsine de özenle dönüyorum. Umarım swing trading videomu beğenmişsinizdir. Ben çok uzun süredir swing trader'ım ve kendi tecrübemde olabilecek en iyi yerde olduğumu düşünüyorum tarzlar arasında. Price Action'la swing trading'i birleştirmek de Benim açımdan diğer tüm her şeyi, her tarzı görmüş biri olarak en iyi anahtar oldu. Açabileceğim maksimum kapıyı da bu anahtarla açtım. Umarım size de bir ilham vermişimdir ve sizi de day trading ve scalping'in hem maddi hem manevi zorlayıcı kısmından çekip swing trading ve price action'a doğru kaydırabilirim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.